İslam aynı zamanda güzel ahlaktır. El İslamu husnul huluk. İslam güzel ahlaktır, edeptir, hayadır. İnsanların hakkına, hukukuna riayet ettirilmesini, etmesini emreder. Bütün insanlara, gayrimüslimlere bile baktığımız zaman ecdadın o güzel zamanında da görürüz. Sahabe-i kiramın o güzel eşsiz zamanlarında, güçlü zamanlarında çok rahat görürüz İslam devletlerinin kardeşlerim. Zulmetmemişler, kimsenin ibadetine karışmamışlar. Onların değişmesi için gayret etmemişler, kolaylıklar göstermişler değil mi? Hani İstanbul fetholunurken öyle demişler onların din adamları bile, biz Osmanlı sarığı görmek istiyoruz. Niye? Adalet ve hakkaniyet var. Evet, bütün bunlar yabancıların eserlerinde bile dile getiriliyor. Öyleyse İslam en güzeldir. Allah'ın dini en güzeldir. Allah'ın bize seçip gönderdiği dindir kıymetli kardeşlerim. Öyleyse bir başkası İslam'dan başka bir din aramaya kalkarsa Allah'ın ayetine bakın. Kim İslam'dan başka bir din arayacak olursa bu kendisinden asla kabul olunmayacak ve ahirette de o kaybedenlerden olacaktır buyuruyor Rabbimiz ayeti kerimesinde kıymetli kardeşlerim. İslam'ımıza sahip çıkacağız, çoluk çocuğumuza öğreteceğiz, hakikatleri anlatacağız, namazı, niyazı, ibadeti, abdesti, Kur'an'ı öğreteceğiz, hafızlar, alimler yetiştireceğiz, salihler yetiştireceğiz, bizden sonrakilere bırakacağız ki devam, devam, devam kıyamet sabahına kadar. Ve herkesin, hatta dünya insanlığının İslam'ı anlaması için gayret edeceğiz, tebliğ edeceğiz kardeşlerim. Ecdada bakın, sahabe-i kirama bakın, dünyanın dört bir yanına, yedi köşesine nasıl gitmişler değil mi? Onun için Allah'ın dini en güzel, evlerimiz Allah'ın dininin yaşandığı en güzel mekanlar olacak. Evet, o pis televizyon programları kapatılacak. Allah'ın rızkı, rızasına uygun olanlara bakılabilecek. Telefonlarda aynı şekilde kardeşlerim, ailemize sahip çıkacağız. Ailelerin devamı için gayret edeceğiz. Hayırlı ve güzel nesiller yetiştireceğiz. Ya peygamberlerin duası, Rabbi cealni muqimes salati ve min zürriyeti. Rabbim beni ve aile efradımı namaz kılanlardan eyle. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu güzellikleri hepimize nasip ve müyesser kılsın. Kendine kul, Habibine ümmet eylesin. Bizden Önce gitmiş olan bütün geçmişlerimizin ruhunu şad, makamını cennet eylesin, mekanını cennet eylesin. Mümin kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizlere de güzel, hayırlı, uzun, bereketli ömürden sonra buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü kelime-i tayyibe-i münciyesiyle, o aşk ve muhabbet ve istek ile kainatın efendisinin refikala, refikala, refikala deyişleri gibi o deyişlerle Allah'ın cennet ve cemaline ve güzel Habibinin komşuluğuna ulaşmayı Rabbimiz hepimize nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.